Bundan e, bir önceki ya da belki iki önceki e, yine katıldığı canlı yayında şöyle bir cümle kullandı. İlk kez ne yaptığımızı bilerek bir transfer dönemi geçirdik dedi üç sene sonra.
Evet.
Yani ne yaptığımızı en bildiğimiz transfer dönemi bu oldu dedi. Sonra sana söylediği gibi o işte az transfer yaptık, az oyuncu geldi, az oyuncu gitti, bayağı oyuncu gönderdik dedi daha doğrusu ve iyi kurguladık dedi. Benim de Galatasaray'a dair yaptığım en büyük eleştiri transfer konusunda buydu. Yani burada da bunu söyledim. İlk sezon şampiyon oldu, ikinci senesinde on bir on iki transfer. İkinci sene şampiyon oldu. Geçtiğimiz sezon başında on, toplamda Ocak ve Haziran döneminde on iki on üç transfer. Yani şampiyon takımın sezon transfer ortalamasının on iki on üç olmaması lazım. Çünkü şampiyon takım yirmi beş oyuncusunun yarısını değiştirmez. Niye değiştirsin ki şampiyonsa?
Tabii.
O zaman o şampiyonluğa yeterli değeri vermiyorsunuz demektir. Benim görüşüm. Ee, Galatasaray ilk kez yani geçtiğimiz sezon sonunda ortaya çıkan oyun formatı ve on bire nokta atışı giderek işte mevcut, mecburi bir kaleci değişikliği, bir sağ bek, stoper rotasyonunu geliştiren bir sağ bek daha doğrusu, orta saha derinliğini artıracak bir orta saha oyuncusu İlkay. Ee, Barış Alper ve Yunus'a dünya çapında yaratıcılık ve skor getirebilecek bir kenar oyuncusu Sané. Nokta yaparak çok az transferle beraber bu sezonu kurguladı. yüzde yüz katılıyorum hocaya.